Evet arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Zula oynayacağım. Şu an benim kameramı böyle görebilirsiniz ama birkaç dakika sonra böyle emoji koyulacak. Yani hiç göremeyeceksiniz zaten suratımı. Bakalım nasıl yapacağız, nasıl video edeceğiz bakalım.
O sevicik var.
Arkadaşlar kamera şurada.
Ana bunu
Ben böyle bakıyorum ya, üstte arkadaşlar, üstte oyun var, o yüzden. Altta koysam sıkıntı olur mu? Ben üstte böyle baktığımda oyun var. Hem lider tavus 0 0. Bombayı yolla. Arkadaşlar bu arada bazı oyuncularımız çok terbiyesiz olabilir. Onları boş geçelim yani. Sizi seviyorsam. Yani. Bakın ne yapıyorsun?
Ne oluyor orada?
Benim yüzümden bir şey göremezsiniz.
Sana ne? İşi bana ne? Sen
Bak şimdi hop.
Baba. Ana bana çok utançım. Sesi nerede oldu yine?
Oh be.
Neden?
Lider katil işte.
Baba.
Sen niye ölmedin? Abarttın kardeşim, abart abart. O bismillah.
Ben sana çok oğlum.
Arkadaşlar küçük veletlerle oynamak zor oluyor ya.
Sana de. Ben de.
Oğlum bana şey verin lan, silah verin. Aa. Oğlum bana niye sıkıyorsun senin? Aa.
Temiz iş.
<laughs>
Seri katil.
O enayi. Aga kaç, bas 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 bas. Şöyle atalım. Şöyle atarsak. Aha, anksiyetini kaybetti gerizekalı. Çok mu gitti? Bıçak seni hala. Hop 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 hop. Bak gelme gelme gelme. Yalatırız. Severiz.
Seri katil.
Biz dayı oluyoruz, babalara farıyoruz. Ana firar, baba firar. Aha geliyor değil mi? Geliyor mu?
Kanala böyle Çepnik Noxment Colt 91 Enver ver severiz. Oğlum sen niye şimdi bana keleş gibi dalıyorsun? Ya aga iki kişi. Oo, VS'ye mi gel? VS'ye gel.
Temiz iş.
Bak şimdi bu silahlarım. Sana saplayayım mı? Gel. Gel gel karışmıyorum gel.
Ben
14 3. 6'yı siz alın lan yeter, ben niye alıyorum 6 kişi?
ben sana
Oho bana bırakıyor aga, bu veletler de oynamayı bilmiyor.
ben size demişim. Neden hiçbir şey diyemiyorum?
Avans versek mi acaba?
Sen dedi.
Ver şunu.
Dedim.
İkinizi de topundan sıkarım ha.
Ya bu adam
Zafer arkadaşlar. Türk zaferi. Evet biz kazandık ama arkadaşlar şimdi başlayalım.
Bir tane.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani kanalımızın ismi